Merhaba arkadaşlar. Bugün Chanel Bleu ile alakalı bir paylaşım yapmak istedim. Ee, aromatik gizemli bir kokudur. Fresh'tir. Ee, bununla alakalı çok erkeklerin kullanıp tercih ettiği parfümler arasındadır Chanel Bleu. Bizim elimizdeki mevcut Chanel Bleu'da bütün B A T C kodları, üretim yerleri hepsi yazmaktadır. Normal jelatinli bir parfümdür. Mavi gizemli gökyüzü kokusudur. Fresh koku sevenlerin mutlaka tercih etmesi gereken bir parfüm. Ama e, şunu da belirtmek isterim ki kalıcılığı e, parfümün fiyatı kadar eşdeğer değildir. Bence biraz daha düşünüp karar vererek almanızı tavsiye ederim. Kış ayları için özellikle hiç uygun değildir. Ama yaz aylarında ben de dahil bütün erkekler mutlaka bunları geceleyin kullanıyoruz. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şu anda Chanel Bleu'yu açtım. Ee, şimdi videosunu kısa çekmek için Chanel Bleu'nun ürününü açtım. Chanel Bleu mevcut jelatinli üründen çıkardığınız zaman size gelecek ürün budur. Normal mıknatıslı kapak, Wi-Fi, her şeyle eşdeğer kapağı, Chanel etiketleri. Normal resmi ithalat üründür. B A T C kodu arkasında yazar. Üretim yerini checkfresh nokta com'dan bakabilirsiniz Chanel Bleu'ya. Yani fresh koku sevenler için mutlaka tavsiye ederim. Ürün gayet kaliteli bir üründür. Kalıcılığı biraz zayıftır. Yani her erkek bundan kalıcılığından çok memnun kalmaz ama yani ürün olarak muhteşem bir kokudur. Gökyüzü kokusudur. Fresh kokudur. Yani mutlaka öneririm. Ee, geceleyin özellikle kullanabileceğiniz bir parfüm. Tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim. Chanel Bleu'nun iç notalarında sandal ağacı, Hindistan cevizi, zencefil, paçuli, nane, yasemin, vetiver, baş döndürücü etki yaratan parfüm niteliğinde sergilenmiştir. Kendimizin kullandığı parfümü tanıtmak gerekirse tamamen bir fresh kokuya sahiptir. Ve yani koku dışarıda her zaman sıktığımda bana sorulur. Parfümle alakalı en ufak bir endişem yoktur. Sadece tek bir sıkıntısı var. Parfüm gün boyu kokan, yani buram buram esinti haline getiren parfüm değildir. Sadece kapalı bir ortamda mutlaka sıkmanızı tavsiye ederim. Ve özellikle geceleyin dışarı çıkarsanız bu parfüm mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Herkes emin olun soracaktır parfümünüz ne diye. Zaten bilen de bilir, Chanel Bleu tartışmasız en favori erkek parfümlerinden biridir.